İkinci soruda bir yarışta birinci olan yarışmacı yarışı bitirdiğinde ikinci olan yarışmacının bitişe 400 metresi, üçüncü olan yarışmacının 600 metresi kalmıştır. İkinci olan yarışmacı yarışı bitirdiğinde üçüncü olan yarışmacının bitişe 240 metresi kalmıştır. Yarışmacıların hızları sabit olduğuna göre yarış pistinin uzunluğu kaç metredir? Şimdi yarış pistinin uzunluğunu toplamda x metre olarak alacak olursanız, bir yarışta birinci olan yarışmacı yarışı bitirmesi demek x metrelik yolu V1 hızıyla t sürede aldığı anlamına gelir. İkincinin bitirmesine 400 metre mesafesi kalıyorsa burası 400 olsun. Dolayısıyla ikincinin x eksi 400 metrelik mesafeyi V2 hızıyla t sürede aldığını, üçüncünün ise bitirmesine 600 metresi kaldığından dolayı şu kısmı 600 olaraktan isimlendirdiğinizde üçüncü olan kişinin de x eksi 600 metrelik mesafeyi V3 hızıyla t sürede aldığını söylersiniz. Bundan sonraki aşamada ikinci olan yarışmacı yarışı bitirmesi demek 400 metrelik mesafeyi V2 hızıyla yeni bir süre T1 süresince bitirdiğinde üçüncü olan yarışmacının 240 metresi kalması demek arkadaşlar. Burada 600 vardı. 240 metresi kaldığına göre 600'den 240'ı çıkarttığınızda buradan 360 metre koştu ve de V3 hızıyla T1 sürede bu yolu aldığını söylersiniz. Bunları taraf tarafa oranladığınızda bakın burada bir oran çıkacak. T1'ler aynı olması münasebetiyle bunlar sadeleşir. Bunları sadeleştirdiniz. 4'e böldüğünüz zaman 10, 4'e böldüğünüz zaman 9. Yani V2'nin V3'e oranının 10 bölü 9 olduğunu buldunuz. Aynı oranı burada yaptığınız zaman bakın T'ler sadeleşti. Burada x eksi 400 bölü x eksi 600 oranının V2 bölü V3 yani 10 bölü 9'a denk geldiğini ne yaparsınız söylersiniz. İçler dışlar çarpımı yapıldığında 9 çarpı x eksi 3600 eşit 10 çarpı x eksi 6000'e denk geldiğini söylersiniz ki 9 tane x'i karşı tarafa attık. 10 çarpı x eksi 9x. 6000'i diğer tarafa attığınız zaman artı olarak gelir. 6000 eksi 3600. Buradan 2400. Buradan ise x gelir ki biz yolun tamamına x demiştik. X'i 2400 metre olarak ne yaptık arkadaşlar? Bulabildik. Buradan 2400 E şıkkını bulup işaretlemiş oldunuz.